Bunları böyle tefekkür ettiğinizde veya manevi hal olarak bunları yaşadığınızda vallaha da billaha da kendinize dönüp dersin ki ya sen bir hiçsin. Ve bunca o varlığı yaratanın önünde insan hala da böbürlenir, kibirlenir, kendini bir şey zanneder ya. En gülünç tarafı da bu. <clears throat> Veya bu varlığı komple bir insan kendince tefekkür etse, incelemeye çalışsa, yani bu varlığı inceledikçe Allah'ın yok olduğunu veyahut da Allah'ı inkar etmenin gerçekten ve gerçekten kocaman bir cahillik ve kocaman bir aptallık olduğunu görür. Ancak cahiller inkar eder zaten, aptallar inkar eder. Yani bir kimse Allah'ı inkar ediyorsa ya delidir, ya zır cahildir ya da aptalın tekidir o. O yüzden eski İslam alimleri bir kimse Allah'ı inkar ettiyse onunla tartışmamışlar bile. Demişler ki ya bu deli ya aptal, ya deli ya aptal ya da kara cahil. Ya bu demiş yani insan görünümündeki bu, bununla tartışılmaz demiş. Tartışmamışlar, kale almamışlar. Şimdiki Müslümanlar cahil, birisi Allah'a iman etmedim, inkar ettim deyince onunla tartışacağım diyor işte.